Evet arkadaşlar, şimdi şu sübyeyi temizlemeye çalışacağız. Şuradan içinden çekiyorsunuz arkadaşlar, koparıyorsunuz. Şöyle. Sonra balıklara gaga taşı olarak bilinen kemiği şöyle göstereyim. Kemiğini de çıkarıyorsunuz. Sonrasında bir bıçakla bunu yarıyorsunuz. Ama bıçağımız yok. Şöyle. Bunları güzelce temizleyip yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle soyalım. Şöyle. Şurada dişleri var arkadaşlar. Bakın şurası dişi. İki tane dişi var. Biri burada. Şöyle parmağınızla koparttırıyorsunuz. Bakın bu diş. Şöyle koyalım. Bir tane daha olması lazım diş ama neyse, onu da bulunca çıkarız. Şurası atılıyor arkadaşlar. Organ kısmı. Böyle yani arkadaşlar. Hoşça kalın.